Okula gidelim. Olur. Herkes gelmemiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ülkeler günaydın. Günaydın hocam. Ülkeler bugün ders yapacağız. Anlatıyorum. Ülkeler kaleler yıkmak için kazanmak istediler veya kral oldular. Türkiye üç artı iki kaç eder? beş eder hocam. Aferin. Azerbaycan üç artı sekiz kaç eder? on bir eder hocam. Almanya üç artı beş kaç eder? sekiz eder. Aferin, zil çaldı. Evet ülkeler, yarın ders yapacağız. İkinci derse sorarım, tamam mı ülkeler? Tamam hocam. Şimdi ben çıkıyorum, görüşürüz. Vay, bugün yorulduk. Evet.